Kevser Mutfağı'ndan merhaba. Bugün zeytinyağlı enginar yapıyoruz. dört tane enginar kullanacağım ben. Enginarları şöyle derin bir kasenin içerisine alıyorum. Ee, şu şekilde temizlenmiş olarak almıştım pazardan. Ee, bir suyun içerisinde veriyorlar onu zaten. Suyunu süzdüm, güzelce yıkadım ve şimdi ayrı bir kasenin içerisine alıyorum. Üzerlerine iki su bardağı su ilave ediyorum. Bir tane de limonun sıkılmış suyu var. Enginarların kararmaması için limonlu suda beklemesi gerekiyor. İçine dört beş yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. İçine yemeklik doğradığım bir tane soğanı ilave ediyorum ve ocağa alıyorum. Soğanlar kavrulurken ayrı bir kasede bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker ve bir tatlı kaşığı unu üzerine su ilavesiyle şu enginarların içerisine koyduğum limonlu sudan yaklaşık yarısını alıp karıştıracağım. Bu yemeğimizin sosu olacak. Şeker zeytinyağlı yemeklerin neredeyse tamamına eklenir. Şeker kullanmaktan korkmayın ilk defa duyuyorsanız. Bugüne kadar yediğiniz birçok zeytinyağlı yemeğin içerisinde şeker zaten vardı. Çok baskın bir tadı olmaz. Sadece yemeğin tadını yumuşatır. Sosum hazır, görmüş olduğunuz gibi topakları bitti. Soğanlarımız hazır. Normal salçalı yemeklerde olduğu gibi soğanların tamamen ölmesine gerek yok. Hafifçe kavrulmaları yeterli olacak. İçine enginarları alıyorum. Suyu da döküyorum üzerlerine. Yine aynı şekilde hazırlamış olduğum sosu da üzerine gezdireceğim. Kapağını kapatıyorum ve yumuşayana kadar pişireceğim bu şekilde. Enginarlar neredeyse pişti. Bu aşamada üzerlerine bir su bardağı garnitürü paylaştıracağım. Ve suyundan alıp üzerine gezdireceğim şöyle. Tekrar kapağını kapatıyorum. Bir beş on dakika daha pişireceğim bu şekilde. Zeytinyağlı enginarımız hazır. Pek çok zeytinyağlı yemek gibi bu da soğuk olarak servis ediliyor. O yüzden e, servisten önce kapağını açmadan kendi halinde tamamen soğumasını bekleyeceğiz. Hatta e, dolaba koyacağım ben, bir gece bekleteceğim. Zeytinyağlar bir gece beklediğinde kıvamı ve lezzeti çok çok daha güzel olur. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Eğer tarifi beğendiyseniz arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.